Elinizi vicdanınıza koyun. Yapmayın bunu. Bu dünya size ait değil. Bütün bu dünyaya hepiniz sığıyorsunuz. Katiller, caniler, tecavüzcüler, çocuklara saldıranlar, kadınları doğrayanlar sığıyor da sokak hayvanları mı sığmıyor ya? Bir insaf edin. Bir elinizi vicdanınıza koyun Allah aşkınıza. Yapmayın bunu. Peki ne yapmak lazım? Biz de istemiyoruz sokaklarda bu hayvanlar aç, soğukta otursunlar. Hayvanseverler bu hayvanlar sokaklarda üşüsünler, donsunlar, aç ve susuz kalsınlar mı istiyorlar zannediyorsunuz? Hayır, kısırlaştırma yapacaksınız. Avrupa'da yokmuş. Evet, 1800'lerde başladılar bu işe. Kısırlaştıracaksınız. Sonra onları alacaksınız, rehabilite edeceksiniz. Bu iş 4-5 yıl içinde vicdanen halledilecek. Pet shoplar yasaklanmalı. Sahiplenen, hayvan alan, sonra da sokağa atanların hepsine çok ağır cezalar gelmeli. Doğaya bunları salıyorsunuz, ormanlara atıyorsunuz, vahşileşiyorlar dostlarım. Sonra da bize saldırıyorlar diyorsunuz. Bir kadına bir erkek tecavüz edince bütün erkekleri toplayıp içeri tıkıyor musunuz ya da kısırlaştırıyor musunuz? Yapmıyorsunuz. Bir köpek birine saldırdı.